Heh, tencere kapak buldular birbirlerini.
Ne yapacağız ki bunu?
Darıldın mı cicim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana.
Oh, iyi oldu. Bu kuzu geldi, beni bu işkenceden kurtarıverdi. Oh!
Darıldıysan barışalım.
Yalnız yengeciğim kusura bakmayın, yanlış tondan söylüyorsunuz. Sizin tonunuz la'dır, si değil.
Ermancığım, ben yıllardır hep aynı tondan söylerim.
Yapma ya. Yani kusura bakma da yengeciğim yani. Sen hangi hayır kurumundan böyle toplu bir beddua aldın ya? Sana küçükken bebe bisküvisi yerine kedi eti mi yedirdiler? Ne yaptılar? Kedi mi kaçtı içine anlamadım ben ya. Karga gibi sesim var. Gak gak gak. Olmaz.
Ne?
Yedek kuzu. Şimdi bitirdin kendini.
Yıllardır ilk defa Şadıman Hanım'ın yüzüne birisi acı gerçeği çattı.
Ermancığım, sen az önce karga gibi derken <laughs> ne demek istedin canım tam olarak?
Ablacığım senin adın Şadıman değil mi?
Evet.
E sen niye şanzıman oynuyorsun ya? Burada kal.
Oh!
Hala ya.
Yere yatın. Ölü taklidi yapın, ölü taklidi yapın çabuk.
Ermancığım, e, sanırım senin kulaklarında bir problem var. Sen acilen bir kulak burun boğazcıya gözük. Çünkü benim sesim billur gibidir. Değil mi kızlar?
Evet hanımım.
Ee, şey, tabii aynen öyle kadife gibi sesiniz var. Muazzez arabacı halt etmiş yanınızda.
Bahattin!
E, biliyorsun karıcığım, ben senin o bülbül sesini duyup aşık oldum. Ondan sonra evleniverdim. Yoksa babanın patron olması, fabrikatör olması benim için ikinci sırada gelir.
Duydun mu?
Vallahi olabilir yani ama ben kendi kulaklarımdan bahsediyorum. Kusura bakmayın yani. Beni burada hoca olarak tuttunuz. Ya hocaysam hoca olarak konuşmam lazım yani. Seni gogoylayamam ki ben.
Goy goy.
Evet. Ayrıca ben sana sesin kötü falan demedim. Karga gibi söylüyorsun dedim. Tonun yanlış dedim, tonun. Benim vereceğim tondan git. Kusura kalma, şekerim düştü biraz da. Sulu tarafı bitsin başlayacağım. Darıldım mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Bakın bak yani nasıl veriyorum. Darıldım mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, tutu dilim, ben yanıyorum. Aman Allah, çok seviyorum. Başlayayım.
Esmerim güzelim, Güzelim, dudi dillim, ben yanıyorum.
Muma doğru.
Aman Allah, çok seviyorum.
Muma doğru.
Ay bravo! Bravo Şadıman Hanım!
Bravo! Bravo!
Aman Allah'ım, karımın içinden birdenbire Emel Sayın çıktı.
Ay, ay, ay Ermancığım, bundan sonra seninle sahneye çıkacağım için çok mutluyum.
Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzu kuzu me. Türk malı ho, Türk malı hey.